Sammy'nin maceralarının yaratıcılarından.
Merhaba. Büyük babalarımızı arıyoruz. Onları alıp götürdüler.
Sammy.
Hadi millet, buradan kaçmak zorundayız.
Kaçacaksan Büyük D ile konuşman gerekiyor.
Ne oldu? Daha yeni bir şey mi bekliyordunuz?
Hazır olun.
Oh, balıklar!
Hadi gidiyoruz.
Yeni nesil kahramanlar geliyor.
Affedersiniz.
Muhteşem.
2012'de.
Harikaydı.
Sana bir görev vereceğim.
Emrinizdeyim efendim. Vuruldum efendim.
Sammy'nin Maceraları 2.
Oo, ne kadar şirinler.
Ha, sarılmak istiyorum.
3 boyutlu.
Gösteri zamanı.
Sonbaharda sinemalarda.